Dünyada zeytin üretici ülkeler arasında ağaç varlığı açısından 4. sırada yer alan Türkiye, alan açısından 6. sırada yer alır. Sofralık zeytin üretiminde İspanya'nın ardında 2. sırada yer alan Türkiye, ama tüketimde dünyadaki en fazla zeytin tüketen ülkedir. Bu arada dünyadaki zeytinyağı üretimine %8 katkı sağlar. Hadi bakalım. Şimdi zeytinleri kıralım ya da çıtlatalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Topladığınız ya da pazardan satın aldığınız zeytinleri güzel bol suda yıkıyoruz öncelikle. Bu arada ben çıplak elle yapıyorum ama özellikle hanım izleyicilerim eldiven kullanırlarsa, çünkü elde birkaç günde olsa böyle leke bırakıyor. Eğer bir gününüz veya işiniz varsa sıkıntı yaşamamanız adına eldiven kullanırsanız daha iyi olur. Zeytin yaprağında tanen, uçucu yağlar, organik asitler ve rezin bulunur. Yaprakları ve gövdesindeki kabuğu iştah açıcı, idrar söktürücü ve ateş düşürücü olarak kullanılır. Özellikle yapraklarını çay gibi 7-8 dakika bir kaynar suda bekletip içersek ateş düşürücü etkisinden faydalanmış oluruz. Yine şeker hastalığında kullanım alanı olduğu gibi tansiyonu da düzenleyici etkiye sahiptir. İşte dermokozmetik alanda zeytinyağı şampuanlar saç dökülmesini engeller.
Saçın çabuk uzamasını sağlar. Lezyonlu saçlı deriyi onarmaya yardımcı olur ve kepek oluşumunu engeller. Yine zeytinyağlı sabunlar, duş jelleri cildi olumsuz dış etkenlere karşı korur, güzelleştirir, yaşlanmasını geciktirerek ciltteki kırışığı engeller. Doğal zeytinyağlı dermokozmetik ürünler ciltte kimyasal kalıntılar bırakmadığından dünyada kullanımı giderek artmaktadır. Malum iletişim çağındayız. Eskiden sadece Akdeniz bölgesinde yetişen zeytin birçok ülkede de artık bilinir hale gelmiştir. Tabii faydaları ortaya çıktıkça kullanım alanları, kullanıcı sayısı da bu vesileyle artmaktadır. Hep örnek alınan Akdeniz tipi beslenme tüm dünyaya bu bağlamda yine örnek olmuştur. Zeytinyağı bu nedenle de tüm dünyada kullanım alışkanlıkları artarak devam etmektedir. Ayrıca yine kutsal metinlerde şifa kaynağı olduğu belirtilmiştir. Zeytinyağının içinde bol miktarda bitkisel protein bulunur. Dünyadaki en sağlıklı yağ olarak kabul edilmektedir. A, C ve E vitaminlerini barındırır içinde. E vitamini belki de en yoğun bulunan bitkilerden, meyvelerden biridir. Karatay Hoca ne diyor? En iyi meyve suyu zeytinyağıdır diyor. Kalsiyum, fosfor, kükürt, klor, magnezyum mineralleri vardır içinde. Kalp ve damar sağlığı için çok faydalı olan zeytin, yaşlanmanın etkilerini de en aza indirgemektedir. Şimdi ben bunları kırmaya, çıtlatmaya devam edeyim. Çıtlata çıtlata bitirdik. Su dolu cam kavanoza koyuyoruz. Bir 10 gün kadar her gün suyunu değiştirerek acısının çıkmasını sağlıyoruz. O 10 gün sonunda artık salamura işlemine birlikte devam edeceğiz. 10 günün sonunda zeytinlerimiz katlandı. Acısı çıktıktan sonra ne yaptık? Önce satın aldığımız ya da topladığımız zeytinleri güzelce yıkadık. Daha sonra taşta kırdık. Ardından kırar kırmaz su dolu bir kabın içine attık ki zeytinimiz kararmasın ve daha sonraki günlerde her gün çeşme suyuyla suyunu değiştirerek acısının çıkmasını sağladık ve acısı çıktı. Önce şöyle bir bardak zeytinyağı koyuyoruz. Mümkünse soğuk sıkım olursa faydalı olur. Burada aşağı yukarı 2 kilonun biraz fazla, 2,5 kilo yakın zeytin var.
Yani birçok kişi zeytin yaparken ayçiçek yağı ya da mısır yağı koyuyor. Ama ben bunu zeytine hakaret olarak kabul ettiğim için zeytine zeytinyağı koyulur diyorum. Neticede ticari bir kaygı taşımıyoruz. Şöyle dibinde en azından bir parmak kalması gerekiyor. Şimdi bunu önce çarkalayacağız. Her tarafı bir şekilde şöyle. Neden bunu yapıyoruz? Hem güzel bir renge kavuşsun, hem de zeytinyağı zeytinin içine işleyerek lezzetine lezzet katsın diye. Ben başka aromatik, işte biberiye olsun, defne olsun veya kişniş olsun, bunları koymuyorum. Bunları yağın üstünde tercih ediyorum ben. Özellikle kekikli yağı yemeyi daha çok seviyorum. Ve sonra ben limon tuzu koymuyorum arkadaşlar. Şöyle dalından taze kopardığımız limonları ince ince diliyorum. Dilimlediğimiz limonları sağdan soldan bolca koyuyoruz. Karışacak bunlar. Şöyle ben bir bütün limon koydum. Kısımlarını koymayacağım özellikle. Onun yerine şöyle 3 dilim daha limon koydum. Ve bu arada ne yapıyoruz? Şöyle 2 litre daha önce kaynatıp soğuttuğum suya 2 yemek kaşığı kaya tuzu, salamura tuzu diye de satılıyor. Karıştırıyoruz. İster eritin, ister eritmeyin. Eritirseniz daha iyi her tarafına yayılmış olur. Daha kısa sürede olup bu mis gibi taze dalından kopmuş zeytini bir hafta içinde tüketmiş olursunuz. Ve sonra kavanozumuza ilave ediyoruz. Yani bunu isterseniz plastik su şişelerine de yapıyorlar. Ya da işte meşrubat şişelerine de yapıyorlar ama cam en sağlıklısı. Kırma zeytin çok uzun süre dayanmadığı için zeytinyağı üste çıktı. Zeytinyağı gibi üste çıktı derler ya. Dibinde birazcık tuz kaldığı için şöyle ben o kadar ilave ediyorum. Yani bu ayar tamamen sizin elinizde. İyice sıkıyoruz. Tekrar şöyle bir karıştırıyoruz. Ve arkadaşlar bir hafta sonra misler gibi afiyetle yiyeceğiz bunu. Güneş görmeyen serin bir yerde bir hafta beklettikten sonra zeytinimiz yemeğe hazır hale gelecektir. Ben yapabiliyorsam herkes yapabilir. Afiyet, bal, şeker olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun.